Bu anlatacaklarım dışında beyni aynı anda çalışacak çok fazla hareket yok. Bunların hepsi konsantre şekilde bu videoya. Hazırsan yapmaya başlayalım. Sol el baş parmak ve işaret parmağı, sağ el baş parmak ve küçük parmak. Bunlardan başlayarak ilerleme hareketi yapıyorsun. Sonra tersten dönüş. Benim için başlarda zordu ama galiba becermeye başladım. Sağ el ileri çember çizerken sol el tam tersi yönde çember çiziyor. Benim en çok zorlandığım hareket ama demek istediğimi anladınız. Bu biraz zor olacak çünkü sağ beyin, sol beyin burada bayağı bir dumura uğruyor. Üçüncü hareket sanki biraz daha kolay gibi. Baş parmak, küçük parmak, baş parmak, küçük parmak. Baş küçük, baş küçük, baş küçük, baş küçük. Bunda da bayağı zorlandım da şimdi çalışmış halim bu. Yani bir süre sonra sağ beyin, sol beyin biraz daha ortaklaşa çalışmaya başlıyor. Dördüncü hareket daha önce de gösterdiğim çok ünlü bir hareket. Sağ beyin, sol beyin açısından. Bunu da yaparsan hafta içinde birkaç gün, işte ne zamanlar yapacaksan eğer, bence bayağı faydalı sonuçlar doğuracaktır. Hareket şuydu. Gene rekorum oldu. Biraz ara verince kafa yine eski haline dönüyor sanki. Velhasıl sevgili arkadaşım, bunları gün aşırı ya da aklına geldikçe yapmaya çalış. Çünkü dediğim gibi beyin en önemli organ. Onu ne kadar çalıştırabilirsen beyni de bir kas gibi düşünebilirsin. O kadar gelişecektir.